Kim ne kadar çevreci, ne kadar doğaya değer veriyor, ormanı işgal edenler kazandı, orman kaybetti. Katledilen ormana ses çıkarmayan bir grup siyasi ve tanrı kompleksli köşe yazarları ve şöhretlerin diğer yüzünü görmek hiç de zor değil. Ne zaman bu tipler çevre, yeşil, doğa diye lafa girseler eyvah eyvah yine nereyi tahrip ettiler diye bir düşünce oluşuyor. Çevreci takılan, çevreci görünenlerin diğer yüzünü göstermek istedik. Sadece bir kısmının. Herkese merhabalar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayız. Yıllardır çevre, doğa vesaire gibi teranelerle kafamızı ütüleyenler için bir araştırma yaptık. Kim ne kadar çevreci, ne kadar doğaya değer veriyor birkaç örnekle kısaca anlatalım. Çevreci hassasiyetlerini sürekli dile getiren kesimin tamamını anlatmaya tabii ki vakit yetmez. O yüzden birkaç örnek yeterli olur herhalde. Buyurun. Gezi kalkışmasına otobüslerle gösterici taşıyan Koç Üniversitesi'nin Zekeriyaköy kampüsünün inşa sürecini kısaca anlatalım. Sarıyer ilçesi Rumeli Feneri Köyü sınırları içinde bulunan Mavromoloz Devlet Ormanı içerisinde kalan 160 hektarlık arazi özel üniversite kampüsü kurulmak üzere 26.04.1992 tarihli Bakanlar Kurulu kararı ile 49 yıllığına Koç Üniversitesi'ne tahsis edilmiş. Bahsi geçen alan İstanbul Büyükşehir Belediye sınırları içinde ve bu sınırlarda Nazım planında koruması ve yapısının değiştirilmemesi gereken orman alanı özelliği taşıyor. Koç Üniversitesi kampüs yapabilmek için bu Nazım planına itiraz etmiş. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu itiraza olumsuz cevap vermiş. Aynı zamanda bu bölge doğal sit alanı olarak da tescil edilmiş çünkü. Sonra neler olmuş? Sonra Ağustos 27 1997'de Koç Üniversitesi'nin de içinde bulunduğu ormanlık alan Bahçeköy Belediye Meclisi ve İstanbul İl İdare Kurulu'nun Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'na yaptıkları teklif üzerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi sınırlarından çıkarılıp Belde Belediyesi sınırlarına dahil edilmiş. İsteyince oluyormuş, yani böyle taşınmış. Sonuç, binlerce ağaç ve doğal sit alanı tahrip edilerek Koç Üniversitesi kampüsü kuruldu. Dönemin ANAP'lı İmar Bakanı Yaşar Topçu için imar yolsuzluğu iddiasıyla mecliste gel soru önergesi verildi. Ancak Yaşar Topçu'yu Yüce Divan'a sevk edilmekten o zaman Hüsamettin Cindoruk'un kurduğu Şemsiye Partisi DTP ve CHP'nin red oyları Yaşar Topçu'yu Yüce Divan'dan kurtardı. Oldukça kaba bir özetle geçtik. Bu hikayede ormanlık alanın bu şekilde tahrip edilmesine karşı koyan kişi kim? Süreci mahkemeye taşıyan kim? O zamanın İBB Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. O zaman orman için mücadele eden, ormanı korumak için savaşan Erdoğan'a o dönemde yapılan baskılardan bir örnek olsun diye Koç Üniversitesi'nin o kaçak kampüsünün açılışında dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in yaptığı konuşmayı örnek olarak şuraya bırakalım.
Sen öyle mi yapacaksın? Ben de sana yaptırmayacağım. Karşısına çıkılırsa tabii ki bu garip bir iştir. Yalnız benim ülkemde, bizim ülkemizde garip işler olur. 50 sene devletimin hizmetindeyim. Sizin söylediğiniz gibi garip işlerin çoğuyla karşılaştım. Hiçbirisinin altında kalmadım ve hepsini aştım.
Aslında derdi tasası asla çevre, yeşil, tabiat olmayan bir grubun yıllarca üstümüze üstümüze boca ettiği sahte çevreci söylemlerine cevap vererek enerjimizi tüketiyoruz. Koç Üniversitesi kampüsü için katledilen ormana ses çıkarmayan bir grup siyasi ve tanrı kompleksli köşe yazarları ve şöhretlerin diğer yüzünü görmek hiç de zor değil. Acarkent villalarında hangi ünlüler oturuyor? Nasıl imar izni verildi? Hangi köşe yazarlarının orada villası var? İki isim yeterince açıklayıcı olur zannederim. Gezi için acayip yazılar yazan Ertuğrul Özkök ve Derya Sazak. Bunlar Salda Gölü içinde konuştular. Sait Molla Ormanı'nda 1985'te değiştirilen Orman Kanunu'na dayanarak orman alanlarının sadece %6'sının yapılaşmaya izin verilmesini içeriyordu bu kanun. İşte bu kanuna dayanarak Sait Molla Ormanı'nda Acarlar firması Acarkent villalarını inşa etmeye başladı. Ancak 1985'teki Orman Kanunu bile çiğneyerek %6 değil %94'lük bir yapılaşma oldu. Yani İstanbul'un bağrına hançer gibi saplanan Acarkent villaları orman talan edilerek inşa edildi. 2005 ve 2006'da dönemin Orman Bakanı ve Mimarlar Odası bu Acarkent'le ilgili mahkeme sürecine, tapu iptal davasına gittiler. Ama bilin bakalım sonuç ne oldu? Sonuç, ormanı işgal edenler kazandı, orman kaybetti. Gelelim bu çok hassas, çok çevreci, çok duyarlı beylerin başka başka vukuatlarına. Herkesin hafızasında taze de olsa bir kez daha hatırlatalım.
Bu arkadaşlar Gezi Parkı'nda kökünden sökülerek başka bir yere dikilecek olan ağaçlar için memleketi yangın yerine çevirmişlerdi. Salda Gölü, Kaz Dağları, orman yangınları, üzerinde tepindiler de tepindiler. Bunlar için yazdıkları, yazıp çizdiklerini okuyup söylediklerini işitince nasıl da mahcup oluyor insan. Ya bunlar ne mübarek çevreci insanlar diye düşünüyorsun. Ama kazın ayağı öyle değil. Kanadalı Alamos Gold şirketine 2001 yılında dönemin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından Çanakkale'deki Kirazlı Tepe mevkiinde altın madeni arama izni verilmiş. Mevki Kirazlı Köyü Balaban Tepesi. Bu tepenin Kaz Dağları'yla bir bağlantısı yok. Kaz Dağları içinde değil. Yani bu mevki Kaz Dağları sınırlarında değil. Çanakkale Belediyesi'nin, özellikle belediye başkanının çağrısıyla işte bizim bu hassas çevreciler protesto etmek için Kaz Dağları'nda eylem yaptılar. Ha yok, 2001'de değil, eylemi 2019'da yaptılar. Ağaç katliamı oluyor, suya siyanür katılıyor şeklinde ekolojiye çok önem veren HDP'liler, CHP'li siyasiler, elbette şöhretler, Türkiye'deki hiçbir eylemi kaçırmayan Katy Perry, Claudia Roth vesaire vesaire yine hepsi tek ses oldular. Dağlara çıktılar. Sizi bilmem ama ben de ne zaman bu tipler çevre, yeşil, doğa diye lafa girseler eyvah eyvah yine nereyi tahrip ettiler diye bir düşünce oluşuyor. Elbette etmişler ama iyi perdelemişler Allah için. Bakın bu çok çevreci isimlerden bazıları Kaz Dağları'nı ve doğaya neler yapmış. Kaz Dağları Milli Parkı'nın hemen yanında İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve babası Hasan İmamoğlu'nun yaklaşık 12.000 metrekarelik arsaları varmış. Allah versin gözümüz yok, Allah daha çok versin de bakın o arsada 10 tane lüks villa yapmak için ağaçlar nasıl tahrip edilmiş. Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi'nin de Kaz Dağları Yeşilyurt köyünde yine zeytinlik ağaçlarını tahrip ederek yapılmış bir villası var. O villanın olduğu yere de Saklı Cennet deniliyormuş. Ha bir de eski Kadıköy Belediye Başkanı Aykurt Nuhoğlu'nun Yeşilyurt'ta zeytinlikleri tahrip ederek yaptırdığı inşaatlar, resimleri buyurun buraya bırakalım. Doğaya çok hassas Tarkan Tevetoğlu'nun da 2010 yılında Kaz Dağları'nda bir malikane aldı ve canı sıkılınca orada nefes aldığı biliniyor. Ha bir de Kaz Dağları ile ilgili ilginç ötesi bir tanıtım reklamı. Sayın Gürsel Tekin Edremit Belediyesi'nin reklam filminde oynuyor. Buyurun, bu da görüntüsü.
Siyasette çok önemli bir isim. İstanbul Milletvekili Sayın Gürsel Tekin.
Engin kardeşim öyle güzel anlattı ki yani param olsaydı Körfez'deki bütün arsasını kapatabilirdim.
Bilindiği gibi orman ve çevre tahribatı en çok kıyı şehirlerinde ve sahil beldelerinde meydana geliyor. Bu beldeler kimde? Çoğunluğu CHP'de. Buyurun Bodrum Belediyesi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı son 2 yılda Bodrum'da 2500 kaçak lüks yapı tespit etmiş. Belediye kimde? Bakanlık 500'ünü yıkmış, diğerlerinin yıkımı devam ediyor. Çeşme Belediyesi ormanlık ve sit alanında 913 lüks inşaata imar izni vermiş ya da göz yummuş. Bakanlık yıkıma başlamış. Belediye kimde? Fethiye'de 600 kaçak lüks yapıya belediye yine göz yummuş. Bakanlık yıkım kararı almış. Firari Can Dündar Bodrum'daki villasının 188 metrekarelik kısmını maliyenin hazine arazisine, 27 metrekarelik kısmını da orman arazisine inşa ettirmiş. Bodrum Kumbahçe'de Can Dilek Dündar çiftinin deniz manzarası için kestirdiği ağaçlar da Bodrum Belediyesi'nin gözünden kaçmış. Soner Yalçın Çeşme'de tarım arazisinde kaçak villa dikmiş. Villa mühürlenmiş ve yıkım kararı alınmış. Tarım arazisine. Sarıyer'deki villasına da kaçak eklentiler yaptırmış. Soner Yalçın bu kaçak işini sevmiş anlaşılan, yalnız o kısımlar içinde yıkım kararı alındığını belirtelim. Bodrum'da üzerine çöktüğü muhteşem manzaralı villasının 167,5 metrekarelik kaçak inşaat çıkan Sözcü yazarı Yılmaz Özdil'in Bitez'de 4,6 milyon liraya satın aldığı villasının bir kısmı kaçak çıktı. Daha doğrusu Yılmaz Özdil villayı denize doğru taşıdı. 142,5 metrekare ofis olarak satın aldığı yapıyı ek kaçak inşaatlarla 310 metrekarelik bir villaya çevirmiş. Yani denize doğru azıcık ilerletmiş, denize yürüyen villa yapmış. Villanın üzerine kayıtlı olduğu eşi Hülya Özdil hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Kaçak bölümlerin yıkımına karar verildi. Bodrum Belediyesi'nin o nazenin yıkım manzaralarını hatırlarsınız. CHP'li çok rezidanslı vekil Gamze Akkuş İlgezdi'nin 3 ayrı lüks dairesinin bulunduğu Four Winds Residence'ın bazı katları da kaçak çıkmış. Eyvah, ne olacak C vitaminli duşlar. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu eşine, yani kocasına Çakırbeyli Karapınar mevkiinde birinci sınıf tarım arazisinde yapılaşmaya kesinlikle izin olmayan arazide 900 metrekarelik malikane yaptırmış. Ruhsatsız ama havuzlu. Bu da bakanlık yetkililerinin açıklamaları Bodrum'la ilgili olan.
Bugün yüzü aşkın denetim elemanımızla birlikte hem imara aykırılıkları hem imar planına olan aykırılıkları arkadaşlarımız tespit ettiler. 8 projede toplamda 1611 konut 4 otel inşaatı imara aykırılıklar sebebiyle durdurulmuştur. Bu aykırılıkları giderilmesi için süre verilmiştir ilgili firmalara. Bu bir aylık süre içerisinde firmalarımız imara aykırılıkları giderecekler. Gidermemeleri durumunda NAM hesaplarına resen bakanlık olarak valiliğimiz, kaymakamlık eliyle de biz imara aykırılıkları gidereceğimizi buradan tüm vatandaşlarımıza iletmek isterim.
Gerçekte yaptıklarının küçücük bir kısmı, yani buzdağının şu kadarcık bir kısmı, görünen kısmı. Dahası var, dahası için sadece oturduğunuz yerde internetten araştırsanız bile bulabilirsiniz. Çevreci takılan, çevreci görünenlerin diğer yüzünü göstermek istedik. Sadece bir kısmının. Bu anlattıklarımız bilinenin sadece küçük bir kısmı. Başka bir videoda görüşmek üzere.